Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Temel videolara devam ediyoruz. Bugün size haroşe nasıl örülür onu göstereceğim. Ben videomun uzamaması için öncesinde ilmeklerimi attım. Şöyle oluşturduğum ilmekten şişimi geçiyor, geçiriyorum. İlmeği üzerine atıyorum ve çıkartıyorum. Şöyle. İlmekten şişimi geçiriyorum. Üzerine ipimi atıyorum ve çıkartıyorum. Yapıyorum. Çıkartıyorum. Şu şekilde ilmeğimi atıyorum. İlmeği oluşturuyorum. Şu şekilde üzerine atıyorum. İlmekten çıkartıyorum. Şu şekilde şişimi geçiriyorum ilmekten. Üzerine atıyorum ve çıkartıyorum. Geçiriyorum. Sıra sonuna kadar bu şekilde yapıyorum. Şu şekilde bir sırayı işlemiş oluyorum. Birkaç sırayı birlikte işleyelim isterseniz. Nasıl olduğunu, nasıl bir görüntü çıktığını da görmüş olun. Ee, görsel de oluşsun. Evet, birkaç sırayı birlikte ördük ve şöyle bir görüntü çıkıyor. Bakın. Yani bulunduğunuz tarafın hep aynı tarafını örüyorsunuz. Herhangi bir tarafı almıyorsunuz ipi ya da şişi. Bu şekilde düz bir örgü çıkmış oluyor. Buna haroşa örgü deniliyor. Evet, bu videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın.